Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gizemli şeylerimizi yapacağız. Bugün, şimdi yanlışlıkla ben aslında video çektim az evvel ama yanlışlıkla sildim. Evet arkadaşlar. Şimdi bu evde bir gizemimiz var. Ve bir saniye. Şu evde bir gizem varmış. Bu ev yok burada. Bir de bu evde. Gizli yerleri çıkmayı deneyeceğiz. Bilmiyorsanız hala bu 3 evde. İlk öncelikle ben bu evi şey yapacağım. Bu evde 3 gizem var. Diğerlerinde ise 2 ya da 1 gizem var. Şimdi buradan geri geçirebiliyoruz. Zaten arkadaşlar Roblox o kadar değişik bir şey ki yapmışlar ki <laughs> değişik şeyler falan ortaya çıkıyor. Arkadaşlar zaten biliyorsanız Roblox'un yaptığı üyelerinden biri bir keresinde gördüğünüz üzere burayı ilk önce geliyordum ve arkadaşlar buradan ilk önce bir şekilde siliyorduk. Öyle bir şey vardı. Buraya geçelim. Burayı da silelim. Gördüğünüz üzere buradan da arada geçebiliyorsunuz. Hatta üstten de geçiş yapmışlar. Büyüdüğünüz zaman geçebiliyorsunuz. Tabii ki iyi izleyin. İnşallah ben geçebilirim. Arada geçebiliyorum. Gördüğünüz üzere geçtim arkadaş. Neyse. İkinci hilemiz burada bir gizli yer var. Çikolata var iki tane. Mesela abur cuburları saklama yeri gibi diyelim. Burada üç hile mi vardı bilmiyorum onu da. Üçüncü hilelerimizi arıyorum şu anda. Burada hile var mıydı üçüncü olarak? Bir, iki hilemiz vardı ya herhalde, bilmiyorum. İki hile vardı burada. Evimizin zamanı dolmasını bekleyene kadar da. Üçüncü hile. Bu evin kasasını bilmiyorsanız da burada bir kasa var arkadaşlar. Şöyle paramızı alalım, zengin olduk. Şimdiki diğer hilelerimizden biri. Büyüyelim. Hemencik şuradan bir araba alalım. Alalım. Şu an tuvalete gideceğim, gidemiyorum sizin için bu arada. Tuvalete gidip geleyim o zaman ben. Evet. Tuvalete gittim, dedim ki direkt başlarken de arabayla sizi çok görmek istemedim. Video kapalıyken tuvaletten sonra ellerimi yıkadıktan sonra da buraya geldim. Kim olmak diyorsun sen malcığım? Ela mı nedir? Vallahi gebereceğim. Evet arkadaşlar, burada bir tane gizli yer var.
Bakalım gelecek mi? Bilmiyordur ama neyse. Evet, buraya geliyoruz. Ve arkadaşlar burada bir tane aşağıda bir tane mavi düğme var. Bu arada yeni kombin yaptım o sefer. Basıyorum. Evet, geldik. Şimdi arkadaşlar. Şimdi başlatmış mıyım? Evet. Şimdi en sona geleceğiz. Arkadaşlar buraya her geldiğinizde dikkat edin. Burada arkadaşlar bildiğiniz üzere Mr. Brookhaven çıkıyor. Mr. Brookhaven'ı bilmiyorsanız da ben size kısacası söyleyeyim. Mr. Brookhaven bildiğiniz üzere Brookhaven'ın yapıcısının, kurucusunun sahibi ve eski başkanıdır. Ve arada burada fotoğrafları çıkıyordur. Ve bu fotoğraflardan birini de size No 17'den gösterebilirim. Şimdi No 17'yi açalım. Bir saniye, No 17'ye ışınlanmak için. Evet. Kuantumlaşma hatası diyor. Kuantum dolaşma hatası. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Brookhaven. Artık bir şeyleri düzeltmenin vakti geldi yani. Evet, geldik. Arkadaşlar buradaki kişinin bu fotoğrafı gösteriyor. Gerçekten de size göstereyim isterseniz. Bu fotoğraf gösteriliyor. Ben de bir keresinde şok olmuştum. Bu fotoğraf. Neden bu amcamızın gösteriliyor ve bu evde gerçekten de inanılmaz şeyler var arkadaşlar. Bu ev bu hala yok. Gerçekten de buradaki şey yok. Buradaki yer var. At zaten her zaman vardı. Bu ev burada çok düzgün, artık yıkılma şeyine ve yeni güncellemede güzel şeyler getirildiği geliyor yani aklıma, yani bilmiyorum. Ama Mr. Brookhaven bir tane daha gizemi vardır. Yapabilirsem gösterebilirim. Bu evde gerçekten de çok gizem vardır. No sorry, then izin.
Alex <laughs> neyse. Alexa çok yakışıklıymış. Ben Alex'i sanıyorum. İkide bir bana ışınlanıyor. İsmini de Alex koyup böyle yapıyor. Ama yani çok yakışıklı çocuktur. Gerçek yüzünü biliyorum. Biliyorum. Çünkü Discord benim daha yeni açıldığı için bir tane ufak bir Discord kurdum. O da benim Discord'umda. Başka kimseye <laughs> almıyorum. Çünkü arkadaşlarım dışında yani tanıdık çocukluk arkadaşlarımı alıyorum yani. Çocuk arkadaşımı. Alex koyuyor ismini. Normalde onun ismi de Ahmet yani. Gracias, bak seni o eve girer girmez banlarım bak. Gördüğünüz üzere bu ev. Bu evde çok değişik olaylar var. Direkt girdik. Şimdi buradaki tuşa basalım. Evet. Ay, bilgisayar alacaktık. Boyumuzu arkadaşlar. Boyumuzu nokta 6, 5 ya da 4 arası yapmamız gerekiyor. Ve buradan açıyoruz. İlk öncelikle bir köşeden bir şeye basmalıyız. Bir butona. Nasıl butonun yanması lazım ama butonu bulmamız lazım. Evet, butonumuz burada. Butonumuz yanacak. Şu an açalım hemencecik. İnşallah olur. Arada olmuyor bende. Evet. Oldu. Ve oturalım bir 5 dakika daha yani birkaç saniye falan. Şimdi kapatıyoruz. Bakıyoruz yanlış mı? Yanmamış. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir şey var orada. O yüzden oraya bir yatak koyacağım. Kolayca geçebilmek için orada bir gizem var arkadaşlar. Bilmiyorsanız ben daha ne diyeyim. Ve burası bölünmüş gibi bir şey var. Yatak koyulmuyor. Abi yatak hiçbir yere koyulmuyor. Neyse şunu alalım. Ve yapmaya devam ediyorum söylediğim gibi. Yok ya. Bakacağım tekrardan buton rengine. Yok. İki kişi olması gerekiyordu. Doğru ya. İki kişinin olması gerekiyordu. Çünkü <laughs> unutmuşum ben. O yüzden olmuyor. Ama olsun yani. Arkadaşlar oradaki yazıyı bir tane bilgisayar var açık. Orada bir mesaj var.
Size kısacası söyleyeyim. Yani ben küçükken geldiler yazıyor. Bir bu mesele hakkında araştırıyorlar. Durun. Evet arkadaşlar, dondurma yemeye mi ne çıkmamız lazımmış. Bilmiyorum yani. Devam edeceğiz yani yakında yani. Bunu asla unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.